Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere değişik bir video hazırladık. Şöyle bir aparat yaptık. Bunu Almanya'da arıcılık yapan Faruk kardeşimizin önerdiği bir sistem. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Bu birebir veya 1,5 çıtadan, normal çıtadan biraz daha ince çıtadan yapılan, şunu da gördüğünüz gibi ana ızgarasından kullandık. Böyle bir aparat yaptık arkadaşlar. Bu aparatın amacı ne? Bal akım zamanında 10 kala veya bal akım zamanında ana arıyı hapsetmek için. Dar olmasının nedeni de işçi arılar buraya petek örüp ana arıya yumurta atmasını engellemek için yaptı. Dar olmasının nedeni o arkadaşlar. Bu ana arı 2 ay bal hasatına kadar bu kafesin içinde duruyor arkadaşlar. Bunun amacı hem bal verimini artırmak ve varroa mücadelesi için birebir bir aparat arkadaşlar. Amacımız ana arıyı buraya hapsettikten sonra kolonide yumurta olmayacağından bal hasatına kadar 45 gün 50 gün varroalar bütün arının üstünde olacak. Bal hasatından sonra varroa mücadelesi tam dört dörtlük yapılmasını sağlamak amacıyla yapılmıştır, üretilmiştir. Bunun orijinalleri var tabii. Biz bunu böyle kendimiz yaptık. Arkadaşlar bir de bal vermeyen arılar için tavsiye edebilirim size. Bal vermeyen arı olmaz da yavru çok olur. Gelen nektarı yetiştiremez, bal depolayamaz. O arılarda da kullanırsanız amatör arkadaşlar, arım 20 çıta oldu bal alamıyor, bal yapmıyor diyen arkadaşlara da öneririk, tavsiye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan açıyoruz ana arıyı. Şu şekilde kapağı var arkadaşlar. Kapak yaptık. Ana arıyı buradan içeri salıyoruz ve geri kapatıyoruz. İkinci kata çıtaların ortasına atıyoruz bu şekilde ve bu bal hasatına kadar 40 gün 45 gün duracak.
Ve kovanda yavru atımı olmadığı için bal verimi ikiye katlayacaktır arkadaşlar. Bunu herkese tavsiye ederim. Kullanışlı bir şey. Ha bir de şu faydası var. Bal hasadından sonra, arkadaşın söylediğine göre bal hasadından sonra ana arıyı serbest bıraktıktan sonra tam Ağustos, Eylül ayına genç nüfusla girecek. Çünkü çok güzel yumurta atıyormuş ana arı o zaman. Böyle bir aparat yaptık arkadaşlar. Bilgilendirmek amaçlı video çekelim dedik. Bal alamayan amatör arkadaşlarımıza, diğer arıcı kardeşlerimize bu uygulamayı, bu tekniği, bu aparatı kullanmalarını tavsiye ederim. Ana arı ızgarasına gerek kalmayacak arkadaşlar bu işlemde. Çok basit bir şey. Kanalımıza abone olup bilgilerimizden daha çok kitleye ulaşmamızı sağlarsanız memnun kalırız. Bir de Faruk kardeşimize bu aparatı önerdiği için çok çok teşekkürlerimizi sunarız. İyi günler arkadaşlar.